Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi bir. Yaptığım bir tane herhalde şu televizyonda falan reklam yapılan Gravitax setlerini biliyorsunuzdur.
Evet.
Bilgileri yarıştırıyorsunuz falan.
Evet.
Onu o kadar para vermek yerine evde kendiniz yapabilirsiniz.
Harika.
Burada abone olup like atmayı,
Sadece az güneşten çek. Şu parlıyor şey aletin. Hı, tamam. Şimdi daha güzel. Evet.
bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Ne yaptığını bize anlat bakalım.
Önce gerekli malzemeler. Geçenki videolarımda da tahta silah videolarımda da kullandığım tahta bloklardan iki tane alıyoruz, yapıştırıyoruz birbirlerine. Bir tane peçete rulosunu alıyoruz İçindeki.
Evet. Evet. Tamam.
Onları birbirine yapıştırıyoruz. Bu arada daha eğlenceli ve uzun olması için arasına şöyle bir hortum ve geniş rulonun, rulonun içinden geçebilecek bir tane hortum yapıp alabilirsiniz veya evinizden bulabilirsiniz.
Evet. Bir hortum, kalın bir hortum. Evet. Tamam. Evet. Evet. Tamam. Altlık olarak ne kullandın?
Altlık olarak da bir tane
Oyun hamuru tablası.
oyun hamuru tam tahtası kullandım.
Tablası kullan. Tablası kullandın. Evet.
Bu arada bunlar böyle şeyler
Evet.
alışveriş merkezlerinde falan satılıyor.
Tamam.
Benim eski videolarımda da alışveriş merkezleri, yani her şey satılıyor yani ve inşaat sitelerinden.
Tamam.
Bu arada şurada bir boşluğu olması ve şurada bir düz alanı olması geniş önemli.
Evet. Önemli.
Bir de böyle bir tane böyle ne oyun hamuru tahtası aldım. Bir, bir tane de şu ablalarımız, benim ablam üniversite okuduğunu biliyorsunuz.
Evet.
İşte onun eski kitapları kitapları işe yaramıyordu, çöpe atacaktık. Ben de o kitap, bu arada o kitapların kapları çıkmıştı dışındaki.
Evet.
İşte ben de onu aldım.
Evet.
Buraya göre kestim.
Evet.
Ve buraya silikonla yapıştırdım. Ruloyu da ortadan kestim.
Evet.
Arasına boruyu yap- koyarak yapıştırdım silikonla.
Evet.
Tahtanın üzerine. Bu arada tahtanın üzerine yapıştırmadan önce şu iki tahtayı birbirine yapıştırıp şu kartona direkt olarak yapıştırın.
Evet.
Ve şuraya da destek olarak yapıştırın.
Evet.
Oluyor oyuncağınız.
Tamam.
Bir göstereyim.
Göster. Çok güzel.
Bu arada şuradaki şu şöyle gitmesin diye göstereyim.
Bariyer onu engelliyor. Evet.
Tekrar göstereyim. Bak.
Bundan mesela üç dört tane veya üç tane yapacaksınız. İstediğiniz kadar yapacaksınız.
Evet.
Ondan sonra üç dört beş tane bilyeyi yarıştıracaksınız.
Tamam.
Böyle yapacaksınız. Böyle bilyelerinizi yarıştıracaksınız.
Tamam. Teşekkür ederiz Mustafa Berat.